Gaziantep'ten hepinize yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size hem ekonomik hem de gerçekten çok farklı nefis bir baklava tarifiyle geldim. Detaylı bir şekilde anlattığım bu videoyu atlatmadan izlemenizi tavsiye ediyorum ve sizleri daha fazla bekletmeden nasıl yapmışım buyurun beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bismillah deyip baklavanın hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Baklavanın hamuru için yoğurma kasesinin içerisine bir su bardağı su ve iki adet yumurtayı ekliyorum. Daha sonra içerisine bir çay kaşığı silme tuz ve yarım çay kaşığı limon tuzu ekliyorum. Bu hazırladığım hamur Antep baklavasının hamuru. Antep baklavasının hamurunun özelliği kesinlikle içerisine yağ, süt, yoğurt girmiyor. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Antep baklavasının hamurunun içerisine çok az limon tuzu giriyor. Limon tuzu hem baklavamızın kıyır kıyır olmasını sağlıyor hem de yufkamızın daha güzel açılmasını sağlıyor. Birçok takipçim Fatoş Hanım bizim burada limon tuzu iri bir şekilde satılıyor. İri limon tuzu kullanacaksanız çok az ezip hamurun içerisine ekleyebilirsiniz. Evet, ben de bu arada hamurun içerisine klasik su bardağı ile dört su bardağı un kullandım. Yoğurma kasesinin içerisine biraz toparladıktan sonra unladığım tezgahın üzerine alıyorum ve burada da yaklaşık beş dakika kadar yoğuruyorum. Antep baklavasının hamuru diğer hamurlara göre biraz daha sert kıvamda olması gerekiyor. Şöyle güzel özlü bir hamur yoğurduktan sonra altı eşit bezeye bölüyorum. Eğer ki bu hamurla baklava yapacaksanız mutlaka ama mutlaka bir gece önceden yoğurup dolapta dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur daha güzel açılıyor. Bu hamurla istediğiniz çeşit baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Evet, ben de bu arada yaptığım bezeleri nişastaya bulayıp parmaklarımın ucuyla bastırıp üst üste diziyorum. Ben bugün baklavayı buğday nişastasıyla yapıyorum ama hiç fark etmez. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Üst üste dizdiğim hamurları merdane yardımı ile yaklaşık tatlı tabağı genişliğinde açıyorum. Tatlı tabağı büyüklüğünde açtığım hamurları aralarına poşet sererek bir tepsinin içerisine alıyorum.
Bu şekilde hazırladıktan sonra isterseniz iki gün boyunca dolapta dinlendirip daha sonra baklavanızı yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, ben sahurda saat ikide hamuru yoğurup dolaba koymuştum ve sabahta kalktıktan sonra saat ikide baklava yapmaya başlıyorum. Evet, videonun başında söylediğim gibi ben bugün sizlere hem ekonomik hem de gerçekten çok farklı bir baklava tarifi veriyorum. Bunun için üç yüz gram çiğ kadayıfın içerisine yüz gram Antep fıstığı ekledim. Baklavanın yağı için iki yüz gram sade yağın içerisine daha ekonomik olması için bir çay bardağı sıvı yağ ekledim ve bu karışımdan üç yemek kaşığı çiğ kadayıfın içerisine ekledim ve karıştırıp bir kenara alıyorum. Eğer isterseniz sıvı yağ eklemeden üç yüz gram sade yağ ile baklavayı yapabilirsiniz. Birçok takipçim yorumlarda Fatoş Hanım biz sade yağ ya da tereyağı tüketemiyoruz. Bize kokusu ağır geliyor. Sizler de bir buçuk su bardağı sıvı yağ ile baklavayı yapabilirsiniz. Bilmeyen takipçilerim için söylüyorum. Sade yağ Antep baklavasının olmazsa olmazı. Sade yağ tereyağının özü. Eğer ki sade yağ kullanmayacaksanız köpüğü altındaki süt tortuları alınmış tereyağı da kullanabilirsiniz. Sade yağ tarifini daha önceden kanalımda paylaştım. Bu videonun altına linkini ekleyeceğim ve kanalımda birçok baklava tarifi var. Onları da bu videonun altına linklerini ekleyeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Evet, ben de bu arada on iki saat dolapta dinlendirdiğim hamurları nişasta ve oklava ile açıyorum. Hamurları dolaptan çıkardıktan sonra yarım saat bekleyip daha sonra açmaya başlayalım. Hamur dolapta sertleştiği için açarken zorlanabilirsiniz. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, size şöyle yufkanın ne kadar ince olduğunu yakından da göstermek istiyorum. Açtığım yufka istediğim büyüklüğe geldikten sonra yedek oklavamı sarıp kaldırıyorum. Eğer ki yedek oklavanız yok ise sofraları temiz bir bezin üzerine üst üste serebilirsiniz. Ama yere serdikten sonra mutlaka üzerini kapatın ki kuruma yapmasın. Baklava yufkası açarken mutlaka ılık bir ortamda açmanız gerekiyor. Yufkayı açmaya başladığınızda kapılarınızı, pencerelerinizi mutlaka kapatmayı unutmayın. Eğer ki yufka hava alırsa kırılır ve kesinlikle büyüme yapmaz.
Baklava yufkası açarken elinizden geldiği kadar hızlı açmaya çalışın ve ortasına değil de kenarlarına bastırarak, çekiştirerek büyütebildiğiniz kadar büyütün. Yufkayı açarken tam yuvarlak olmayabilir ya da yırtılabilir. Kesinlikle endişe etmeden hızlı hızlı açmaya devam edelim. Evet, dediğim gibi bu baklava hamuruyla istediğiniz çeşit baklavayı gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Gerçekten hazır satılanlardan hiçbir farkı olmuyor. Evet, bütün yufkaları aynı şekilde açıp yedek oklavama sardıktan sonra en son yufkayı da masanın üzerinden kaldırmıyorum ve yedek oklavaya sarıp kaldırdığım yufkaları tek tek masanın üzerine seriyorum. Aklınızda hiçbir soru kalmaması adına bütün masaya serdiğim yufkaları tek tek gösteriyorum. Sizin de gördüğünüz gibi yufkalarda kesinlikle birbirine yapışma olmuyor. Bütün yufkaları üst üste serdikten sonra kenardaki kalın kısımlarını yaklaşık bir parmak genişliğinde kesiyorum. Ve baklavayı yapacağım tepsiyi yufkaların tam ortasına seriyorum ve bir kesici yardımı ile yaklaşık tepsiden bir parmak daha geniş olacak şekilde kesiyorum. Tepsinin büyüklüğünde kestiğim kısımlara baklavanın yüzükleri diyoruz. Yüzüklerini kestikten sonra kenardan çıkan parçaları da bölüyorum. Daha sonra ince oklavamla baklavanın yüzüklerini tek tek üst üste gelecek şekilde oklavaya sarıyorum. Eğer ki sizin bu şekilde ince oklavanız yok ise yufkayı açtığınız oklavaya da sarabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Birçok takipçim Fatoş Hanım baklavanın yüzüklerini bu şekilde oklavaya sarınca kuruyor. Üzerine bir poşet kapatırsanız kesinlikle kuruma yapmaz. Tepsinin altına yüzüklerden iki tanesini seriyorum. Elimle şöyle biraz düzelttikten sonra kenardan çıkan parçaların yarısını baklavanın alt tabanını oluşturmak için düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Dediğim gibi kenardan çıkan parçaların yarısını baklavanın alt tabanı oluşturmak için düzgün bir şekilde yerleştiriyorum.
Baklavanın alt tabanını oluşturduktan sonra kadayıfı ekleyip elimle her tarafına gelecek şekilde düzeltiyorum. Kadayıfı düzeltirken elimizle çok fazla bastırmayalım ki alttaki yufkalar ezilmesin. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Kadayıfın ardından kalan yufkaları tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Üst katını yerleştirirken daha eşit bir şekilde olması için kenarlardan yufkaları sarkıtıyorum. Bütün yufkaları yerleştirdikten sonra kenara sarkan kısımlarını kesiyorum. Baklavanın yüzlüklerini sermeden önce bir fırça yardımıyla hazırladığım yağ karışımından serpiyorum ve daha sonra tek tek yüzlükleri baklavanın üzerine seriyorum. Her serdiğim yufkanın arasına mutlaka yağ alıyorum. Evet, siz izlerken ben de size burada bir hatırlatma yapayım. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden ilk siz haberdar olmanız için bildirimlerinizi açmayı, videomu tam da buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, beğen butonuna basmayı, küçücük de olsa bir yorum yapmayı, bana destek olmayı unutmayın. Kanalımın büyümesi, güzel bir yerlere gelmesi için destekleriniz benim için gerçekten çok önemli ve çok kıymetli. Beğendiğiniz videolarımı sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Evet, ben de bu arada bütün yüzlükleri tepsiye serdikten sonra bir bıçak yardımıyla kenarlarını düzelttikten sonra dilimlere bölüyorum. Bu kadayıflı baklavaya havuç dilimi şekli gerçekten çok yakışıyor. Evet, dilimlere de böldükten sonra kalan yağın tamamını baklavanın üzerine döküyorum ve tepsiyi şöyle bir sallıyorum ki yağ her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Yağını verdikten sonra dilimlerin üzerinden de bir kez daha geçiyorum ve daha önceden ısıttığım yüz altmış derecelik fırında kızarana kadar pişiriyorum.
Kenardan çıkan hamurları da kesinlikle israf etmiyorum. Bu şekilde bir tepsinin içerisine alıyorum ve biraz suyu çekildikten sonra doğruyorum ve dondurucuya atıyorum. İsterseniz böreklerinizde peynirle karıştırıp böreklerinizin içinde kullanabilirsiniz ve isterseniz şöbiyet yaparken de kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel oluyor. Evet, baklava fırında pişerken ben de bu arada şerbetini hazırlıyorum. Baklavanın şerbeti için beş su bardağı şekerin içerisine dört su bardağı suyu ekledim ve şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırdıktan sonra ocağın altını orta dereceye getiriyorum ve orta derecede otuz dakika kaynattıktan sonra çeyrek limonu da sıkıyorum ve bu şekilde de beş dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum. Baklava yaparken şerbetin kıvamı da gerçekten çok önemli. Ne kadar ince açarsanız açın, ne kadar güzel pişirirseniz pişirin. Eğer ki şerbetiniz olmamışsa baklavanız kesinlikle hamurlaşır. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Evet, yüz altmış derecede baklavayı bir saat pişirdim ve tam pişmediğini gördüm. Alt üst fanını açıyorum, on dakika daha pişiriyorum. Toplamda baklava yetmiş dakikada gerçekten çok güzel bir şekilde pişti. Ama tabii ki de bu süre sizin fırınınızın ısısına göre değişiklik gösterebilir. Lütfen baklavayı pişirirken kontrollü bir şekilde pişirelim. Baklava fırından çıkar çıkmaz hiç beklemeden sıcak tatlıya sıcak şerbeti döküyorum. Mutlaka ama mutlaka ikisinin de sıcak olması gerekiyor. Şerbetini de döktükten sonra en az üç saat kadar dinlendirin ki şerbetini tamamen içerisine çeksin. Evet, sizin de gördüğünüz gibi baklava nefis gözüküyor. İsterseniz iftara, isterseniz de bayram tatlısı olarak gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. En sonda üzerine toz antep fıstığıyla süslüyorum. Evet, videonun sonunda neredeyse ezan okunmak üzereydi ve Ramazan ayında olduğumuz için doku testi yapmak istemedim. Evet, bugün de bir tarifin sonuna geldim. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.